Bu Ankara Şampiyonluğu kupamız. Yine Türkiye Şampiyonluğu kupamız. Yine Türkiye Üçüncülüğü kupamız burada. Uluslararası turnuvadan kazandığımız kupamız. Türkiye'de ilk ve tek olan yüz yılda bir yapılan Anadolu Yıldızlar Ligi Şampiyonluk Kupası. Meksika'dan, Sırbistan'dan, Romanya'dan, bu da Karadağ'dan. yirmi iki farklı branşımız var. Bu yirmi iki branşımızda toplamda bin altı yüz tane engelli spor, bin altı yüz sporcumuz var. Bu sporcularımızdan yüz tanesi engelli sporcularımız. Bunların içinde judo alanında, judodan başlayalım isterseniz. Judo alanında son üç yılda toplamda doksan altı tane kupa kazandık. Bu kupaların bir tanesi Avrupa Kupası. Zaten arkamda gördüğünüz Çubuk'taki ilk ve tek Avrupa Kupası Azerbaycan'dan kazandık. E, sonrasında ulusal ve e, uluslararası turnuvalarda yirmi dokuz tane kupa kazandık. E, hem Türkiye'nin farklı yerlerinde hem de Balkanlarda yirmi dokuz farklı kupa kazandık. Geri kalan diğer kupaların tamamını Türkiye içindeki yapılan maçlarda kazandık. Ama Türkiye'nin e, hemen hemen seksen bir ilin tamamında da bir tane kupamız var. iki bin yirmi iki yılına bakarsak iki bin yirmi iki yılında altı tane e, milli sporcumuz vardı. Bu altı milli sporcumuzdan iki tanesi Avrupa Kupası'na katıldı. Bir tanesi Avrupa şampiyonu oldu, bir tanesi Avrupa üçüncüsü oldu. Diğer geri kalan dört sporcumuz da Balkan şampiyonasına katıldı. Bundan da bir tanesi yine Balkan ikincisi, iki tanesi de Balkan üçüncüsü oldu. Bir tanesi dereceye giremedi. Yani toplamda yurt dışından bu sene beş tane madalya kazanmış olduk. Ama bunun dışında özel turnuvalar, ulusal, pardon, uluslararası, işte Amerika gibi, Rusya gibi, Portekiz gibi, İtalya gibi, Kazakistan, Gürcistan, Romanya, Bulgaristan gibi ülkelerin katıldığı uluslararası turnuvalara katıldık. Buralardan da yüzün üstünde madalya kazandık.
Yani çocuklar çok azimli, çok çalışıyorlar. Başarıya aç çocuklar. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Belediye başkanımız sağ olsun bize her türlü desteği sağlıyor. Hem maddi hem manevi yönden. İşte kulüp binamıza yapılan yardımlar, destekler. Bundan dolayı çocuklara çok rahat ve huzurlu bir ortam sağlandı belediyemiz tarafından. Çocuklar da biz de bu yapılan iyilikleri karşılıksız çıkartmamak için elimizden geldiği kadar çalışıyoruz. Hatta elimizden gelenin fazlasını yapıyoruz.
Tamam, o zaman birinci, tamam, birinci seansa rahatlıkla gelebilir. Onlar kulübümüze ait şey. Ondan sonra birinci aydan sonra.